Alman Birliği Günü, Tag der Deutschen Einheit, Almanya'nın birleşmesini ve Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesini kutlayan bir ulusal tatil günüdür. Almanya'nın birleşmesi, tarihsel olarak üç Ekim bin dokuz yüz doksan tarihinde gerçekleşti ve bu nedenle Alman Birliği Günü, her yıl üç Ekim'de kutlanır. Alman Birliği, Doğu Almanya'nın Batı Almanya ile birleştiği ve Almanya'nın yeniden bir ulusal devlet haline geldiği tarihi işaret eder. Bu birleşme, bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın yıkılmasının ardından gerçekleşti ve Almanya'nın iki farklı politik ve ekonomik sistemle bölünmüş olduğu yaklaşık kırk beş yıllık bir dönemi sona erdirdi. Alman Birliği, Alman halkının yeniden bir araya gelmesini ve ülkenin birleşmesini sembolize eder. Alman Birliği Günü, Almanya genelinde resmi bir tatildir ve birçok etkinlik, tören ve kutlama yapılır. Bugün, Almanya'nın tarihi, kültürel ve politik birliğini kutlama fırsatı sunar. Ayrıca, bu tarih, Alman halkı arasında bir milli birlik ve beraberlik duygusu oluşturur ve birleşmenin önemini vurgular. Almanya Birlik Günü kutlu olsun.